Ali Karahasanoğlu. Bu CHP sittin sene iktidar olamaz. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunun üzerinden daha bir ay bile geçmedi. Ama ikinci tura kalan adaylardan birisi olan Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığındaki CHP, sittin sene seçim kazanamayacağının işaretlerini 3 haftalık süreçte defalarca gösterdi. Göstermeye de devam ediyor. Çıkmışsınız yenmişler, çıkmışsınız yenmişler, çıkmışsınız yenmişler. İnsan bir ders alır. Nerelerde hata yaptım diyerek bir öz eleştiriye kendisini tabi tutar. Bunlarda öz eleştiri diye bir şey yok. Nerede yanlış yaptım diye bir sorgulama yok. Seçimden hemen sonraydı. Niçin kazanamadığınız sorusuna Kemal Kılıçdaroğlu'nun cevabı şöyle olmuştu. Kırlardaki durumu iyi değerlendiremedik. Bu cümleyi duyunca biz de şöyle düşündük. Kemal Bey seçimden herhalde bir sonuç çıkartmış. Şimdi sıhhatli bir analiz yapacak herhalde. Ama hemen arkasından Kılıçdaroğlu'nun sözüm ona tespiti şu oldu. Kırsal kesimde 500 TL verdiniz mi o parayı köyde harcayacak yerde olmayınca seçmen AK Parti'ye yöneldi. Böyle bir tespit bir siyasi tarafından yapılırsa o parti bugün o kırsal kesimden aldığı oyu bile yarın alamaz. Belki diyebilirsiniz ki seçim mağlubiyetinin verdiği üzüntü içerisinde bir dil sürçmesiydi. Haydi öyle kabul edelim. Peki dün Rusya'da yapılan darbe sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemi neyi ifade ediyor? Rusya'da paralı asker olarak devletin organize ettiği bir yapı yönetime el koyma girişiminde bulunmuş. Devletin seçilmiş yöneticileri bu yapıya boyun eğmemişler. Mücadele şu an devam ediyor. Böyle bir ortamda Rusya'nın yönetimine el koyma girişiminde bulunan paralı asker Wagner'le Türkiye'de vakıf ve dernek çatısı altında kurulmuş ne sivil toplum kuruluşu tarihlerinde ne de daha önceki profesyonel hayatlarında hiçbir darbeyle uzaktan yakından ilgisi olmayan dindar insanları kıyaslamak, benzetmede bulunmak hangi aklın türüdür? Kılıçdaroğlu'nun paylaşımından aynen aktarıyorum. Rusya'nın Wagner'i Türkiye'nin Sadat'ıdır. Ahlaksızlığa bakar mısınız? Sahtekarlığa bakar mısınız? Dindar insanlara hakaret etmek için en küçük fırsatları bile değerlendirme noktasındaki düşmanlığa bakar mısınız? Bu ülkede 27 Mayıs darbesi olmuş. Bu Kılıçdaroğlu'nun partisi o darbeyi onlarca yıl anayasa bayramı diye bu millete kutlattırmış. Bu ülkede 12 Eylül darbesi olmuş. Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisi CHP o darbecilerin yaptırdığı anayasanın virgülüne dokundurtmamak için yıllarca mücadele etmiş. Bu ülkede 28 Şubat darbesi olmuş. Bu Kılıçdaroğlu'nun CHP'si o darbeci generallere destek çıkıp dönemin başbakanı Necmettin Erbakan Hoca'nın yönetimi bırakması için elinden gelen her şeyi yapmış. 28 Şubat darbecileri bağımsız mahkemelerde yargılanırken o darbecilere sahip çıkıp tahliye edilmeleri gerektiğini savunmuş. Bu Kılıçdaroğlu 15 Temmuz darbe girişiminden 3 ay önce bu ülkede darbe olmaz, darbe olursa tankın üzerine ilk ben çıkarım dediği halde 15 Temmuz akşamı tankların üzerine çıkmak yerine tankların arasından geçip sabaha kadar darbenin sonucunu CHP'li Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinden televizyon ekranlarında izlemiş.
15 Temmuz hain darbe girişiminden sonra da esas darbenin 15 Temmuz günü değil, olağanüstü hal ilanı yapılan 20 Temmuz günü olduğunu söyleyebilecek kadar darbecilerle yan yana duran Kılıçdaroğlu, Türkiye'deki hemen hemen tüm darbeleri destekleyen partinin genel başkanı olduğunu unutup utanmadan sıkılmadan Rusya'daki darbe girişiminde bulunan Wagner'le bu ülkenin dindar emekli subaylarının yönetimindeki Sadat'ı birbirine benzetmeye kalkışıyor. CHP'liler halktan kopuk oldukları için seçim kazanamıyorlar. Dindarları sürekli tahkir ettikleri için seçim kazanamıyorlar. Darbecilere sahip çıkıp vatansever insanları darbeci gibi gösterdikleri için seçim kazanamıyorlar. Bu gidişle de sittin sene seçim kazanamazlar. Ali Karahasanoğlu.
Yusuf Dinç. Nas meselesi. Para politikasındaki değişimden aldığı güçle Nas'ı yargılamaya kalkanlar var. Mal bulmuş mağribi gibi üşüştüler. Bu mal bulmuş mağribi lafını da severim. Batı tarzı yağmacılığı ya da sömürgeciliği anlama yükleyerek kullanırım. Evvelce de söyledim, Nas faizin oranına değil kendisine karşı olmayı gerektirir. Faiz enflasyon ilişkisi kurmak hangi ilişki yönünde olursa olsun kapitalist bir tuzağa düşmektir. Enflasyon kadar faizi meşru görenler de var. Bunlar tefecilere yardım ve yataklık yapmış olmalarıyla kalırlar. Enflasyon faizi meşrulaştırmaz. Gün gelir deflasyonist bir dünya kurulur, faize kılıf bulanlar terk edilecekleri cami avlusu da bulamaz. Mesele tefeciliğe gelmişken faize karşı olanlar yeteri finansal mühendislik dehasına sahiplerse buyursunlar, kendileri tefecilik yapsınlar derim. Faiz ve faizcilik 3. Dünya ülkesi sendromudur. İlkel, kaba saba ve çağ dışıdır. Bu ilkellik insan yeterince sorgulandığında son bulacaktır. Aynı zihniyet değil mi ücret enflasyon ilişkisi kuran, aynı kapitalist tuzağa düşen? Ücreti belirleyen faktörler nelerdir diye bakıldığında enflasyon arkalarda kalır. Beşeri sermayenin durumu, iş gücü piyasasındaki rekabet, üretkenlik, çalışanın pazarlık gücü önce gelir. Yani ücret fonksiyonunda enflasyon aslında yaşam şartları temel belirleyici değil detaydır. Asıl öğe emeğin sunduğu katma değerdir. Enflasyondan bağımsız ücret artışı belirlenmesi buna rağmen rahatsızlık veriyorsa kapitalist zihniyetin bir sorunsalı işliyordur. Pozitif reel ücret artışı kötü ama iş pozitif reel faize yani enflasyon üzerinde faize gelince keyfe keder, sıkıntı yok. Paramiliter bir rezerv para sisteminde parametreler yanlış yorumlanıyor. Türkiye faizi kaldırmaya çalışmadı, düşürmeye çalıştı. Ne oldu Nas deyip meydana atlayan S'si eksik cengaverler boşa hevesleniyorlar. Tüm bu sözlerim Nas'ın kendisine hedef alanlara. Diğer taraftan Türkiye ücret artışlarında katma değeri merkeze alan bir yaklaşım getirebilir. Yüksek katma değerli emeği yeterince takdir edebilirse.
Para politikası kararı. Geleyim son para politikası kurulu kararına. Toplantı öncesi 15 ila 40 arasında politika faizi beklentisi oluştu. Çok geniş bir spektrumdu. Spektrum ifadesini bilerek kullanıyorum. Bu aralığın iki ucunda tam tersi sonuç verecek iki durum vardı. Birincisi politika faizini %15 seviyesine çıkarıp tüm göstergelere yukarı yön vermek. İkincisi %40'a çıkarıp tüm göstergelere aşağı yön vermek. Dikkat edilirse tercih %15'ten yana yapılınca kur, CDS, borsa varsayımlara uymayan şekilde hep beraber yükselişe geçti. Çünkü kurla ilgili beklentileri aşağı çekecek kadar bir artış olarak görülmedi. Keza CDS tarafında kırılganlıkların azaldığı hissi oluşturmadı. Buna rağmen borsada bir iyimserlik sağladı. Tercih %40'dan yana yapılsa bu sefer kur düşecek, CDS inecek ve bu şartlarda yukarı gideceği varsayılsa da borsa endeksi aşağı gelecekti. İki senaryonun da dezavantajlı yanları var ama ikinci biraz daha fazla dezavantaja neden olabilirdi. Birinci durumda dahi 27 ay sonra ilk defa faiz artışı yapılmış ve tarihin en yüksek miktarlı artışlarından biriyle sıkılaştırma sürecinin başlamış olduğunu göz ardı etmemek gerekir. Türkiye'nin mevcut durumda faiz tarafında agresif kararlar almaktansa Merkez Bankası'nın döviz likiditesini güçlü artırması daha yararlı olabilir. Merkezin bilanço kompozisyonu başlı başına bir para politikası enstrümanıdır zaten. Diğer taraftan zaten faiz döviz likiditesini artırmak için yükseltiliyor. Denecekse bunun alternatif yollarına işaret etmek için bu konuyu açtığımı söylemek isterim. Özellikle de rezerv opsiyon mekanizmasının ROM yeniden canlandırılması bu anlamda etkili olabilir. ROM, Türkiye'de bankaların mevduatlarının döviz cinsinden, kredilerinin ise TL cinsinden oluşması hasebiyle önemli bir fonksiyon üstleniyordu. Bankaların döviz cinsi uyumsuzluğunu yönetmede kullanılan araçlardan biriydi. ROM'la bankalar belli katsayılarla TL mevduatları için döviz cinsi karşılık ayırabiliyordu. Son dönemde bu yaklaşımın liralaşma düşüncesine ters olduğu değerlendirmesiyle ROM kapatıldı. ROM'un taşıdığı yük de kur korumalı mevduat hesabına yüklendi. Şimdi ROM'u tekrar canlandırmak Merkez Bankası'nın döviz likiditesini artırmaya katkı sağlayabilir. Üstelik bankalardaki liralaşma baskısının azaltılmasında yahut artırılmamasında etkin kullanılabilir. Bunlar yanında KKM'nin fonksiyonlarından birinin azaltılarak daha kolay yönetilmesine imkan sağlayabilir. Kullanılabilir döviz rezervini ROM ve diğer alternatif yollarla artırmak faiz tarafında politika yapıcıları rahatlatıcı ve piyasaları teskin edici etki yapacaktır. Yusuf Dinç.